Değerli kardeşlerim, ne yazık ki her zaman dile getiriyorum ve ifade ediyorum ki Bursa'da siyaset çökmüş diyorum ya. Bunun birçok sebebi ve bunun birçok nedenini hep beraber yaşıyor ve görüyoruz. Bursa'da Türkiye'deki tüm siyasetçilerin hemen hemen tüm siyasi partilerin temsilcilikleri var. Bursa'da milletvekillerimiz var. Bursa'da siyaset yapan il başkanlıkları, ilçe başkanlıkları ve birçok unsur var. Değerli kardeşlerim, bugün ne yazık ki sağlık çalışanları Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından o gariban çocuklar, ekmeğinin peşinde olan çocuklar siyaset kapışmasının neticesiyle görevden alındılar ve onlara şu ifade edildi: siz C H P'li değilsiniz. Değerli kardeşlerim, bu benim için önemli bir konu ama benim anlatmak istediğim başka bir şey var. Değerli kardeşlerim, Mustafa Bozbey sağlık çalışanlarını görevden son veriyor. Ne yazık ki Bursa'daki siyasetçilerin sesi çıkmıyor. Ekmeğe, suya, aşa, yola, uçan havaya bile adamlar zam yapıyor. Bursa'nın ne yazık ki siyasetçilerinin sesi çıkmıyor. Ama buradan benim asıl ifade etmek istediğim şey şu. Muhalefeti C H P yaptığında her türlü eylemi dile getiriyor. Ne yazık ki seçimi kaybettikten sonra AK Partili hiçbir milletvekilini, hiçbir belediye başkanını, hiçbir çalışanını, hiçbir siyaset üreten kişileri il başkanı dahil olmak üzere ne sahada görüyoruz, ne meydanda görüyoruz, ne muhalefette görüyoruz. Buradan AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan'a sesleniyorum. Sayın Davut Gürkan, Sayın Genel Başkan'ın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sana il başkanlık vazifesini, uçbeylik vazifesini verirken git Bursa'ya kırmızı gözlüklerinle beraber fotoğraf çekil diye mi il başkanlığı vazifesini verdi? Ama diyorsan ki ben gideceğim, kardeşim bana ne, ben kimseyle kötü olmak istemiyorum diyorsan ona bir şey söylemem, saygı duyarım. Ama eğer bu makamda oturuyorsan, Bursa'da il başkanlığı makamında siyaset yapıyorsan, Bursa'da il başkanıysan sessiz kalamaz, yerinde oturamazsın.
yirmi iki yıllık bir parti, yirmi iki yıllık Burs Türkiye'ye hizmet eden bir partinin il başkanı bu kadar olaylara kayıtsız kalamaz, bu kadar siyasetten uzak olamaz. Sayın Davut Gürkan, Bursa'da hiç sesini çıkmıyor, hiçbir teşkilatın sesi çıkmıyor, sesini çıkaracak olanları da bastırıyorsunuz. Muhalefet bu değil, siyaset bu değil. Ben hiçbir siyasete mensup değilim. Ben bu konuşmalarımı özgür irademle yapıyorum. Ama eğer Türkiye'nin en büyük partisinin il başkanı Bursa'nın sorunlarını dile getiremiyorsa, sana bir kardeşin olarak tavsiyem şudur: derhal görevini bırak, istifanı sun. Senin yaptığın siyaset değil, senin yapmış olduğun Bursa'ya ihanettir, ihanet. Yoksa yine Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı veya C H P'nin üst düzey yönetimiyle bizim bilmediğimiz başka ilişkilerin var da susuyorsan ona da saygı duyuyoruz. Değerli kardeşlerim, ne yazık ki AK Parti başta olmak üzere tüm siyasi partileri de içine katarak söylüyorum, Bursa'da hiçbir şekilde siyaset üretemiyor. Siz değerli kardeşlerime, siz değerli Bursalılara, siz bu kadim şehrin temsilcisi güzel insanlara hizmet sunamıyor, hizmet üretemiyor. Ne yazık ki başta Mustafa Bozbey olmak üzere hepsi kendi çıkarları için mücadele ediyor. Hepsi kendisi ve yandaşlarına hizmet ediyor. Buradan takdiri siz Bursalı kardeşlerime bırakıyor. Zaman hızlı bir şekilde akıyor. İnşallah ilk sandık geldiğinde Bursalı kardeşlerim de bunun hesabını soracağından zerrece şüphem olmadığını bilmenizi istiyor. Hepinize sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum.